Ben düştüm.
Nereden düştün?
Bitirmiyor.
Marked a location.
Çok güzel. Tut. Seri tut. Seri tut. Ekran karardı.
Tamam.
Geliyor mu ayak sesleri falan?
Geliyor abi.
Bu da mı açık? Yok oğlum, bunu kıstım zaten ben bunu gel. Hangisi? Canlı yayını izleyen varsa bizden arkadaşlar sesini kıssın.
Ben varım.
Ne ya, ekran karardı, bayılıyorduk az daha. Bayıldık, ölüyorduk. Bitirmiyor oynuyor. Bak.
Ben arkadaşını bitir. Onu kaldırmış mı benim adama?
Ben bak dün ne oldu biliyor musun kanka?
Bayılttı ama.
Ayarları değiştirdik. Düzeltemiyorum şu an. Bak F1'i yapmamız lazım. Abicim. Beni yok sayın, beni yok sayın. Biri geldi, sol taraf bana oyna.
Adamlar geliyor.
Ya arkadaş ya. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Karamürsel sepetini sandınız lan bizi. F tuşunu ayarlayayım dedim.
Öldüm ben.
Watch out!
Bot var benim burada, beni öldürüyor bu.
Nerede Utku, geldim.
<clears throat> Tayfun safe'teyim, beni alsana. Tayfun.
Geldim.
280'e dikkat et.
Ya benim botumu bitirdi ya.
280'e dikkat et, öyle tut.
Of.
Vay arkadaş.
Kanki tutacaksın mı? Adam geliyor.
Silah attı ya.
Hassasiyet ayarlarım bozulmuş benim. Komple sıfırlanmış, eline sağlık.
Emre bölüm. Ay Tayfun abi öldüm ben.
Bak adam geliyor. 280, 290. Tayfun geldi.
Öldüm. Tayfun abi bende bayağı bir şeyler vardı, alın onları.
Allah. Ne oldu orada çok değiş.
Marked a location.
Joker'i baydım orada seri.
Utku tutamadık seni, sorry. Silah düştü, bir şeyler oldu.
Sıkıntı yok abi.
Bana oyna.
Marked a location.
Sen oraya mı geçiyorsun?
Ananı satayım. Yargı mod. Bak.
Küfür etmeyelim arkadaşlar.
Aynen aynen.
Emre abi ne yaptın öyle ya?
Şurada adam vardı.
Marked a location. Watch out!
Baydım orada birini.
Görünürde kimse yok ama arkamda var. Güvenemiyorum.
Taşın arkasındaydı.
Anlıyor olabilir, dikkat et. Şöyle sizi düşürseler ben de onların üçünü alsam çok güzel olmaz mı?
Aynen aynen.
Sana kaç kere dedim oğlum çizgi film izlemeyi bırak diye.
Hangi filmdi o? Aynen. Bu aralar çok aylık oluyorsun Tayfun.
İsteyin de ya bunlar büyük bir ihtimal. Biri bana sıkıyor la sanki.
100.
Watch out!
İki tane vurdum.
Ev mi dağ mı?
Evlerin arkasında. Tekmiş bu bitti.
Oo, adam burada. Tek değil, bir tane enayi de şurada.
Marked an enemy's death crate.
Benim vurduğum direkt öldü. Ayrı takımda herhalde bunlar.
Olabilir.
AVM'si varmış.
AFK'ydı benim vurdum.
Al. Al, bana haber verirsin duruma göre. Attım valla. Kamera dedikçe içim gidiyor ya. Mikrofonla işim kalmadı da. Bizim şu kamera problemini çözmemiz lazım. Kim attı?
Bombayı biz mi attık?
Yok, ben atmadım.
Yok.
Yine ya. Bir kişi kalmış zaten. Utku'yu nerede yediler?
Orada sen şimdi aldın ya. Orada aldılar.
Orada mı?
Bir şey gördüm.
Of of. Görüşürüz Barış. Dediğimi yap. Sen bana haber ver. Mesaj at. Kamera çalışıyor çalışmıyor diye. Eğer sende çalışıyorsa bende çalışmıyorsa büyük bir ihtimal dün yüklediğimiz programlardan biri bozdu. Bilgisayarı formatlayacağız anlayacağım.
Programı bilmeden formatlarsanız programı yükleyince tekrar bozar. Programı bilmeden formatlarsanız programı yükleyince tekrar bozar.
Nasıl sigara içiyorsun?
Utku.
Efendim?
Ne?
Kişi başına kaç demeç düşüyor?
Of.
Tamam onu da şeye götürsene.
Ben de seviniyordum ya. 3 kişi aldım diye. Hepsinin canı azalmış.
Ah ulan ah. Ne umutlarla girdik.
Yayında mıyız? Yayında mıyız? Yayında mıyız?
He, yayındayız.
Evet. Ben de.
Kamerasız mı? Kamerasız mı? Kamerasız.
Kamerasız kamerasız. <laughs>
<laughs>
Okey, okey.
Ne diyor? Canavar kamyon sürerek 4000 metre mesafe 25 düşman öldür arenada. 30 defa sargı bezi kullan. Sanhu konumu Sanhu yapalım. Sanhu'ya geçti.
Sana başka zaman yaparsın Emre ya. Livik girelim. Canavar kamyonu yaparsın. Arena atalım ya da.
Ne yapalım?
Sanok harici her şey olur. Livik girelim yani. Ya da arena atalım. O 25 düşman görevini zaten bir maçta çıkarırsın.
Aç. Arena aç. Bir el arena açalım o zaman.
Okey.